Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan yepyeni paylaşımlar getirdim. Sevilen çiftimizden muhteşem ve yepyeni Instagram paylaşımlarını sizler için getirdim. Bugünkü Instagram paylaşımlarında arkadaşlarıyla eğlenen Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem kareleri anında sizlere iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de sevilen oyuncularımızdan yepyeni görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.